Sağlık dosyamızda sizlerin merak ettiği bir haber var. İzliyoruz.
Kurban Bayramı'ndan mübarek Kurban Bayramı'ndan çıktık. Bol bol tatlıları yedik, etleri yedik. Bütün yaz boyunca da belki çok sağlıklı beslenmedik yazlık yerlerde.
Doğru.
Ne yapmak? Hem kilo vermek hem de detoks. Arınmak için bir formül vereceğim. Bu formül hem hızlı kolon temizliği, bakın bu çok önemli.
Evet.
Ödem boşaltmak, vücuttaki suyu değil. Yani ödem ne demek? Fazla istenmeyen suyu boşaltmak. Hem de zayıflama yolunda yola çıkarken size marşa basmak ve önünüze bir yol açmak, metabolizmanızı buna hazırlamak anlamında çok faydalı. 5 günlük yapılan bir şey. İçerisinde çok detoks, 5 günlük, 5 gün sıvı beslenmeyle bir detoks.
5 günlük bir detoks bu.
Burada kullanacağımız malzemeler çok, hepsini tabii buraya koymamızın imkanı yok ama 40'ın üzerinde malzeme kullanılabiliyor bunlar için, evet.
Öyle mi? Mesela hiç görmediğim bir baharat bu.
Evet.
Baharat değil mi?
Bu baharat değil, bu bir tohum, bu chia tohumu.
Nedir efendim? Öyle mi? Chia.
Evet, Güney Amerika'da yetişen İnkaların süper yiyeceği, dünyada da süper gıda diye geçen çok özel bir madde. Bu nedir? Bir tadına baktırayım size, bakayım siz bilebilecek misiniz?
Bakalım. Çikolataya benziyor. Kakao.
Evet. Ama nasıl kakao? Bu kakao nibi.
Saf.
Çekirdeklerinin kırılmış, hiçbir işlemden geçmemiş hali. Peki biz ne yiyoruz kakao diye? Şimdi bu kakao çekirdekleri böyle temizleniyor. Sonra rafine ediliyor. İçinden yağ alınıyor. Sonra likör dediğimiz bir kısmı var içeride. Bu alkol likörüyle karıştırılmasının özü esas. Çikolataya en büyük lezzeti veren kısım. Sonra posası artığı kalıyor. O tekrar fırınlanıyor, öğütülüyor. Biz de onu kakao diye alıp kullanıyoruz.
Öyle mi?
Ama esası orijinal kakao bu.
Evet.
Detoks sırasında önemli şeyler var.
Kınaya benziyor rengi. Ama daha yeşil
Evet, bu bir alg, bu bir yosun. Spirulina dediğimiz bir yosun. Detoks yaparken bir kere şuna çok dikkat etmek lazım. Bir şeyler içip laksatif etki gösterip bağırsaklarımızı boşaltmak, lavman yapmak detoks değildir.
değil. Ve çok da zararlı diyebilirim.
Kesinlikle vücudumuzu savunmasız bırakıyor. Bunlar gün içerisinde bizim ihtiyacımız olan temel maddeler. Spirulina da dünyadaki en yüksek klorofil içeren temel gıdalardan bir tanesidir. Çok kıymetlidir. Denizden elde edilir. Bundan da bizim formülümüz içerisinde küçük bir parça olacak.
Bu nedir efendim?
Evet, karışık sebze tozumuz var. Bir takım sebzeler var bunun içinde. Biberden tutun da domatese kadar. Bunlar da gün içerisinde bizim ihtiyacımızı görecek. Gördüğünüz üzere bal kabağı var bunun içerisinde. Şalgam var, kırmızı lahana var. Bunlar hep çok antioksidan, beta karotenden tutun da birçok farklı zengin antioksidanlar içeriyor. Bu da detoks sırasında bağışıklığımızı güçlü tutacak.
Evet. Benim zerdeçal diye yanıldığım bitki.
Evet, polen, bu da biliyorsunuz insanlar için olmazsa olmaz. Neredeyse bütün vitaminleri içerisinde içeriyor. İnsanın tek başına yiyip de ayakta kalabileceği nadir gıdalardan bir tanesi, vücudumuzdaki birçok eksikliği tamamlamak için özel bir gıda.
Evet.
Peki nasıl yapacağız? Bunların tabii değişik birçok tarifi var.
Bu. Bu neydi efendim?
Bu ne? Bu da bunların hepsinin 43-44 tanesinin karıştırılmış şu şekilde hali. Bakın içinde chia tohumlarını görüyorsunuz.
Evet.
Ölçeği var.
Haberleri görüyorum.
Ben size bunun özel formülünü vereceğim. <laughs> Bundan mesela bir bardak elma suyunu alıyoruz.
Elma suyu.
Nasıl başlıyoruz detoksa? Evet. Buna ne diyoruz? Chia ile detoks. Temel maddemiz chia çünkü.
Tamam.
%50 chia koyuyoruz. Geri kalanları da duruma göre iki ölçek. Bakın içine koyduk. Şimdi bunu bir güzel şöyle karıştıracağız. Sonra size tattıracağım.
Evet.
Fikirlerinizi alacağım tabii. Bu bir insanın bir günlük yetişkinin günlük dozu. Yani bir öğünümüz bu bizim. Ne kadar? Şu anki içindeki 250 miligram elma suyu ve içindeki chia ve diğer sebze meyvelerle beraber, kurularıyla beraber sadece 134 kalori.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Gün boyunca 401 kaloriye beslenmiş oluyorsunuz ve 5 gün bunu yapıyorsunuz. Şimdi şunu size vereyim. Bir tadına bakın.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi kesinlikle içebilirler.
Rahatlıkla içebilirler ve sanırım ben daha fazla içerim bundan.
Yok, 3 tane yeter. 400 kaloriye 5 gün. Ortalamada günde 1000 kalori çalmış olursak size zayıflama yolunda önemli bir yol açmış olacağız. Aynı zamanda da vücudunuzu toksinlerden ayıracağız. Sonrasında ne yapıyoruz peki? Sonrasında akşam yemeği yerine günde bir öğün işte bu hazırladığımız porsiyonu içiyoruz. Nedir? Ortalama bir insanın yetişkinin 2000 kalori civarında tüketiyor.
Aşağı yukarı.
Biz işte bunu 700 bir öğününe 700 kalori diyorsak 700'ü alıp yerine 130 koyuyoruz. Dolayısıyla her günde otomatik olarak 500 kalori, 550 kalori çalmış oluyoruz. Bu da uzun vadede hem sağlıklı bir zayıflama hem de sürekli detoks, sürekli zehirlerden arınmayı bize sağlıyor. Çim tozunun çok önemli bir özelliği var, hemen atlamadan söyleyeyim. Gün içerisinde, yıl içerisinde almış olduğumuz her kimyasalın karaciğerden atılmasını sağlayan yegane süper gıdadır. Buğday çimi tozu da.
Muhteşem bir şey.
Yüksek oranda protein içerir. Bakın bu yaptığımız karışımın mesela %20'si protein, %21'i proteindir. Hani haberlerde çıktı, çok şey yaptık, takip ettik. Bir takım tozlar içtiler spor salonlarında, işte kalp krizleri geçirildi.
Evet, evet, evet. Maalesef.
Evet, onlar kimyasal ya da sentetik olarak üretilen protein tozlarının içerisindeki protein miktarı %21'dir. %20'dir, özür dilerim.
%20.
Bu %100 doğal, hiçbir koruyucu, hiçbir aroma içermemesine rağmen %21'dir bunun içerisindeki. Ve dolayısıyla da çok sağlıklı besleneceğiz. Yüksek protein içerdiği için kaslarımız, yüzümüz hiç çökmeyecek.
Muhteşem bir şey.
Evet, kesinlikle çok da çok sağlıklı olacak.